Aselsan'ın yani borsa koduyla ASEL'in detaylı analizine hepiniz hoş geldiniz. Bu incelememizde şirketin finansal sağlığını, büyüme potansiyelini ve piyasa değerlemesini objektif bir şekilde mercek altına alacağız. Her şeyden önce o önemli yasal uyarımızı yapmakta fayda var. Bu çalışmada paylaşılan bilgiler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Unutmayın ki sunulan verilerde eksiklikler veya hatalar olabilir. Dolayısıyla sadece bu analize bakarak alım-satım kararı vermek istenmeyen zararlara yol açabilir ve bu tür durumlarda herhangi bir sorumluluk kabul etmediğimizi önemle belirtmek isterim. Peki, temel amacımız ne? Amacımız şirketin mevcut durumunu tüm çıplaklığıyla ortaya koymak ve analizin sonunda tüm bu verileri bir araya getirerek Aselsan'a 10 üzerinden hak ettiğini düşündüğümüz bir puan vermek. İsterseniz yol haritamıza da hızlıca bir göz atalım. Önce şirketin büyüme rakamlarına bakacağız, ardından bilançonun ne kadar sağlam olduğunu kontrol edeceğiz. Sonrasında en kritik konulardan biri olan değerleme, yani hisse pahalı mı sorusuna yanıt arayacağız. Teknik sinyalleri de inceledikten sonra nihai kararımızı verip puanlamamızı yapacağız. Eğer bu tür derinlemesine analizleri kaçırmak istemiyorsanız ve henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanız sizin için de faydalı olacaktır. Unutmayın, ilerleyen günlerde bu hissenin teknik grafiğini ve al-sat sinyallerini de ayrı bir çalışmada ele alacağız. Hadi hiç vakit kaybetmeden ilk durağımız olan büyüme raporuyla başlayalım ve şirketin son dönemdeki performansına yakından bakalım. Karşımızdaki tablo gerçekten etkileyici. Bakın, Aselsan geçen yılın aynı dönemine göre satışlarını %12 arttırmış. Bu güzel bir oran. Ama asıl hikaye burada değil. Asıl hikaye karlılıkta. Esas faaliyet karı %37, net dönem karı ise %42 gibi muazzam bir oranda büyümüş. Peki bu bize ne söylüyor? Şirket sattığı maldan çok daha hızlı bir şekilde kar üretiyor. İşte bu operasyonel verimliliğin ve karlılık marjlarının ne kadar güçlü olduğunun en net kanıtıdır. Peki şirketin bu operasyonel başarısı yatırımcının cebine nasıl yansımış? Rakam ortada. Son bir yıl içinde yatırımcısına %285'in üzerinde inanılmaz bir getiri sağlamış. Bu, piyasa ortalamasının fersah fersah üzerinde bir performans ve yatırımcı güveninin de ne kadar yüksek olduğunun bir göstergesi. Tabii ki bu kadar hızlı bir büyüme tek başına bir anlam ifade etmez. Önemli olan bu büyümenin temellerinin ne kadar sağlam olduğu. İşte bunun için de şimdi şirketin adeta bir finansal röntgeni olan bilançosuna bakacağız. Çeyreklik bazda bilançoya baktığımızda hem olumlu hem de dikkat edilmesi gereken noktalar görüyoruz. İyi haber şu ki finansal borçlar %4 azalmış ve öz kaynaklar %3 artmış. Yani şirket hem borcunu azaltıyor hem de kendi gücünü artırıyor.
Ancak dikkatle izlenmesi gereken bir detay var. Net borç %5 artmış. Net borç, şirketin toplam borcundan kasasındaki parayı çıkardığımızda kalan rakamdır. Bunun artması, finansal borçlar azalırken nakit pozisyonunun daha hızlı eridiğine işaret edebilir. Bu, şimdilik bir sarı bayrak olarak not etmemiz gereken bir durum.
İşte bu grafik, şirketin finansal sağlamlığının en net kanıtlarından biri. Varlıklarının yarıdan fazlası, tam olarak %58'i kendi öz kaynaklarıyla finanse ediliyor. Bunun anlamı ne? Şirketin borca bağımlılığı düşük, yani olası bir ekonomik fırtınaya karşı oldukça dayanıklı. Bu, özellikle uzun vadeli düşünen yatırımcılar için çok önemli bir güvence.
Evet, şimdi geldik en can alıcı sorulardan birine. Aselsan'ın harika bir şirket olduğunu gördük. Finansal yapısı da sağlam. Ama peki ya fiyatı? Yani piyasa bu kalite için bizden ne kadar istiyor? Acaba bu harika şirket şu anki fiyatıyla pahalı bir yatırım olabilir mi? Değerleme çarpanlarına baktığımızda hissenin oldukça primli işlem gördüğü çok açık. Bakın, fiyat kazanç oranı 62-25. Sektör ortalaması genelde 15-20 arasındayken bu rakam ortalamanın 3 katından bile fazla. Benzer şekilde piyasa değeri bölü defter değeri de 7,77. Yani şirket öz varlıklarının 7,5 katı bir fiyattan işlem görüyor. Bu rakamlar bize net bir şekilde hissenin şu an ucuz olmadığını söylüyor.
Bu durumu teyit eden bir başka önemli gösterge de PEG oranıdır. PEG, FK oranını şirketin büyüme hızıyla karşılaştırır ve bize daha adil bir resim sunar. Genel kural olarak birin üzerindeki değerler hissenin büyümesine göre bile pahalı olduğuna işaret eder. Aselsan'da bu oran 1,40. Yani evet, hissenin fiyatı büyüme potansiyelinin biraz önüne geçmiş görünüyor.
Şimdiye kadar temel analiz bize şirket iyi, hisse pahalı dedi. Peki piyasanın kendisi ne diyor? Fiyat grafikleri, yani teknik göstergeler bize ne fısıldıyor? Momentum ne yönde? Gelin bakalım.
Teknik tarafta ise tam bir çelişki hakim. Bir yanda MACD göstergesi al sinyalini koruyor, ADX 62 gibi çok yüksek bir seviyeyle mevcut trendin ne kadar güçlü olduğunu bize teyit ediyor ve fiyat tüm önemli hareketli ortalamaların üzerinde. Yani momentum çok güçlü. Ama diğer yanda da kocaman bir uyarı işareti var. RSI göstergesi 88 seviyesinde. 70'in üzerinin aşırı alım bölgesi olduğunu düşünürsek bu hissenin oldukça ısındığını ve kısa vadede bir düzeltme ya da kar satışı riskinin yüksek olduğunu gösteriyor.
Evet, artık tüm parçaları birleştirme ve nihai kararımızı verme zamanı. Büyümeye, bilançoya, değerlemeye ve tekniğe baktık. Şimdi büyük resmi görmeye çalışalım ve bir sonuca varalım.
Şöyle bir özet geçecek olursak, artılar cebimizde, müthiş bir kar büyümesi, kaya gibi sağlam bir öz kaynak yapısı ve piyasada arkasına aldığı güçlü rüzgar. Peki ya eksiler? En başta o yüksek değerleme çarpanları, yani pahalılık. Sonra aşırı ısınmış RSI göstergesi ve çeyreklik bazda artan o net borç.
Toparlayacak olursak bizim gördüğümüz şu, Aselsan operasyonel anlamda gerçekten çok başarılı, sürekli büyüyen bir dev. Fakat piyasa bu başarıyı çoktan fiyatlamış, hatta belki de üzerine gelecek yılların beklentilerini bile eklemiş gibi duruyor.
Bu durum bizi şu sonuca götürüyor. Kısa vadede bu yüksek fiyatlar ve aşırı alım sinyalleri nedeniyle bir kar satışı riski mevcut. Dolayısıyla bu seviyelerden giriş yapmak riskli olabilir. Ancak uzun vadeli düşünen bir yatırımcı için şirketin sektöründeki lider konumu ve büyüme potansiyeli sayesinde olası geri çekilmeler bir alım fırsatı yaratabilir.
İşte tüm bu artıları ve eksileri aynı teraziye koyduğumuzda Aselsan'a verdiğimiz puan 10 üzerinden 7,5. Neden tam puan değil? Çünkü şirketin operasyonel mükemmelliğine şapka çıkarırken mevcut yüksek fiyatlamanın getirdiği kısa vadeli riskleri de göz ardı edemeyiz.
İşte bu gibi analizlerde artıları ve eksileri bir arada görmek, dengeyi kurmak yatırımcının en çok zorlandığı şeydir. Eğer siz de bu bilgi bombardımanı altında bazen ne düşüneceğinizi şaşırıyorsanız, o zaman sizi kanalımızın katıl özelliğini incelemeye davet ediyoruz. Orada üyelere özel hazırladığımız videolarda radarımıza takılan en beğendiğimiz hisseleri çok daha odaklı bir şekilde haftalık olarak inceliyoruz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.